Marmara Denizi'nde teknesiyle geçirdiği kaza sonrası kaybolan ve cansız bedeni tam bir ay sonra sudan çıkarılan iş insanı Halit Yukay ile ilgili soruşturmada yeni bilgiler var efendim. Tekne kazası geçiren iş insanının karnından aldığı darbe yüzünden öldüğü ve bu yüzden teknesinden ve sudan çıkamadığı değerlendiriliyor.
I started designing boats when I was 6 years old.
ROV cihazıyla kayıp Halit Yukay'ı polis dalgıç ekipleri ve kıyı emniyetin desteğiyle bulduk.
Cenazesi kolundaki mavi kordonlu saatten teşhis edildi. Ölüm sebebinin ise karın kısmından aldığı darbe olduğu değerlendiriliyor.
Faaliyet öncesi hazırlıklar.
Teknesi Marmara Adası yakınlarında parçalanmış halde bulunan Halit Yukay'ın cansız bedeni aramaların 19. gününde 68 metre derinlikte tespit edilmişti. Ancak bölgede hem şiddetli rüzgar hem güçlü dip akıntısı vardı. Deniz Kuvvetleri'ne ait TCG Alemdar ve TCG Işın arama kurtarma gemileri bölgeye sevk edildi. ROV cihazlarıyla 90 saat tarama yapıldı. Yukay'ın naaşı sualtı timlerinin 12 saatlik dalışlarıyla asansör sistemiyle yüzeye çıkarıldı. İnsansız sualtı robotuyla görüntülenen cenazenin 68 metre derinlikteki ilk teşhisi ise sol kolundaki saatten yapıldı. Mavi kordonlu saatin Yukay'a ait olup olmadığı teknesiyle Yalova limanından ayrıldığı görüntülerle karşılaştırılarak anlaşıldı. Cenazenin deniz dibinde sıkıştığı ya da takıldığına dair bir emare yoktu. 43 yaşındaki iş insanının cansız bedeninin su yüzüne çıkmamasının nedeninin karın boşluğunun parçalanmış olmasından kaynaklandığı kaydedildi. Teknesi kaza kırıma uğradığı anda aldığı darbeyle hayatını kaybettiği değerlendirilen Yukay, yarın İstanbul'da toprağa verilecek. Kesin ölüm nedeni ise otopsi raporuyla netleşecek.